Yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Antalya Alanya Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişlerine hoş geldiniz.
Toplu Konut İdaresi TOKİ tarafından Alanya ve Antalya merkezin kura çekimleri yapıldı. Saat 11'de TOKİ'nin resmi sosyal medya hesapları ve Alanya Posta TV'den canlı olarak yayınlanan kura çekimleri sosyal medyadan ilgiyle takip edildi.
Emrah Gür karıştıralım. Çekelim. 16 numara.
Alanya'da Mahmutlar Mahallesi'nde yapılacak TOKİ konutlarının kura çekiminde öncelik şehit yakınları ve engellilere verildi.
175 konutumuz için toplam başvurumuz 5345 adettir. Kategorileri şu şekildedir. 9 adet şehit ailesi kategorisi başvurusu bulunmaktadır. Kontenjan gereği konut adedinin %10'u öncelikli olarak şehit ailelerimize ayrıldığı için buradaki başvuruların hepsi kuraya girmeden hak sahibi olmuştur. Birazdan isimleri ekrana gelecek.
Noter huzurunca canlı yayında yapılan kura çekiminde 3+1 ve 2+1 daireleri hak eden asil hak sahiplerinin isimleri canlı yayında çekiliş numarası ile birlikte yayınlandı.
Devam ediyoruz.
Antalya ve Alanya'da bugün yapılan çekilişte 500 hak sahibi belirlenen kura çekilişinin tamamlanmasının ardından E-Devlet üzerinden talihliler isimlerini kontrol edebilecek.
3601 Muhammed Furkan Ünver. Antalya Alanya 3+1 kura çekilişi son isim çekelim.